Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Şöyle bir akşam videosu çekelim dedim arkadaşlar. Uçum videosu olsun hem. Hem akşam videosu olsun hem uçum videosu olsun. Bakın arkadaşlar, sopaya gerek yok. Kapıyı aç uçsunlar. Ayağını kesen uçar arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yürüyemiyor işte. Ne yapsın garibim? Takladan yürüyemiyor. Bakın havaya bakın arkadaşlar, Allah. Oh oh oh, maşallah, la kuvvete illa billah. O kadar çok kuş var ki arkadaşlar, anlatamam havada. Bakın bakın. Yani şey oldu yani, ne onun adı? Filo kuşu gibi oldular bugün ya. Bugün ne oldu bu kuşlara bilmiyorum vallahi. İnanın bakın, ne sopa vardım ne bir şey yaptım. Ama tehlikeli saat. Her an her şey olabilir. O tepeli vardı bir tane getirdiğimiz arkadaşlar. Onu hemen anında kalkma be oğlum. Kalkma gözünü seveyim, kalkma. Kalkma gözünü seveyim, sen kalkma. Sen kalkma, aferin sana. O tepeliyi hemen yine onu da iade arkadaşlar. Bakın ne kadar yükseldiler kuşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Filo kuşu gibi kuşlar maşallah. Ayağını kesen uçtu vallahi ama şu an inanın Şahin saati. Tehlikeli bir saat. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Bunlara garanti veremiyorum. Bayağı da yükseldiler. Bu tepeliği arkadaşlar ya keseceğim kanatlarını ya da iade edeceğim. İstediği kadar kaliteli olsun. Sağa sola konan kuş kaliteli değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Uçup uçup da çatıya konan şu arka tepe kuş var ya arkadaşlar, hediye geldi. Yok kaliteliymiş bilmem neymiş, beni ilgilendirmiyor kardeşim. Kuş konmayacak. Kuş ne kadar zorda da olsa buraya inecek. İşte bu arkadaşlar. Bu hemen iadeli taahhütlü yerine postalanacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kaç tane kuş var havada, bakın bakın. Bir de ne kadar yüksek uçuyorlar. Tehlikeli bir saatte inşallah Şahin'e kısmazlar. Aman benim kuşlarımda en kötü ihtimal pergüleye konarlar. Bakın bakın. Bakın bakın, yere düşecek neredeyse. Kendi pergüleye kondu. En kötü ihtimal pergüle. Onun dışı zaten yasak arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Burada yem veriyoruz. Yemin hakkını verecekler. Bakın ben hiç sopa vurmadan kalktı bunlar işte. Hala uçuyorlar. Uçsunlar. Ama Şahin gelirse bu işe garanti veremem gençler. Şahin gelebilir saati.
Hadi erkek in aşağıya. İn aşağıya erkek. Bakın lafımı da dinler. Gördünüz arkadaşlar. Duman. Aferin dumana be. Aferin dumana be. Ne uzattın be duman be. Buraya. Karşıya konacaktı arkadaşlar da. Çağırdım onu buraya. Ya yere ineceksin ya konmayacaksın. Dumana bakın dumana. Eh ulan duman, 5 tane kuşla sefer yaparsın be. Ne kaliteli bir kuşsun duman, biliyor musun? Ama dediğim gibi o arka tepe hemen iadeli taahhütlü yerine arkadaşlar. Tamam, dumana alışkınız. Duman atıyor. Ama bu yavru diye geldi, uçkun diye geldi. Uçuyor çok güzel. Ama bir oraya atıyor, bir oraya atıyor. Kuşları da şaşırtıyor. Bunu arkadaşlar işte şu arka tepe var ya. Zaten bir tane arka tepe var. Hadi dedim değişiklik olsun, hani gönderdiler alalım. Bakın arkadaşlar işte uçuyor erkek. Martıymış o vallahi, Şahin diye korktum ha. Bakın, bakın buraya at. Bakın. Pergüle atıyor en kötü ihtimal. Öbür kuş nereye gitti? Bir tanesi yok yalnız. Ağzı yalnız bir karış açık arkadaşlar bakın. Görebiliyorsunuz mu? Dumana bakın nasıl geliyor. Bakın bakın bakın, Şahin gibi. Ay maşallah dumana be. Ay maşallah be. Bana zevk yaptırıyorsun işte be duman be. Aferin kızım sana be. Aferin be. Nereye gittin öyle be? Ya bizim burada bunlar hiç ellenmediği için arkadaşlar, ağacın yaprağı kıpırdar, bunlar kalkarlar inerler. Bakın bakın duman nereye gitti duman? Bakın dumana bak nasıl geldi. Eh ulan duman be. Eh ulan duman be. Vallahi arkadaşlar öyle bir sıkıyor geliyor ki. Görüyorsunuz arkadaşlar, teke uçmuyor. 5 tane kuşla sefer yapıyor duman. Bakın yine geliyor yine. Hop. Aferin dumanıma be. Aferin be. Boynum ağrıdı duman, yeter. Bak devam ediyor, bakın bakın.
Duman yine bir yerde sefer yapıyor vallahi. Görünmeyen bir yerde. Bakın duman uçuyor. İki beyaz bir duman uçuyor. Bu arka tepe hemen o arka tepe hafta sonu Buca'ya. Bakın neredeler arkadaşlar. Nefeslendi duman ya. O kadar yüksekteler ki görünüyorlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Hava da kararacak. Güneş battı. Güneş battı. Ya bakıcı yapacağım en kötü ihtimal bu arka tepeyi. Ben öyle kuşu sevmem arkadaşlar. Uçmuyorsan uçmazsın. Ne kadar yüksekte be arkadaşlar, görüyor musunuz kuşları? Çok sıkıntılı bir saatte. Bir tane de beyaz orada var. Gidiyor vallahi o tarafa. Duman yalnız var ya, bulutta, bulutta. Bulutlar dumanlı. Dikkat et duman. Bak Şahin'e garantim yok. İşte böyle arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Videolar seyrediliyor, beğeni yok arkadaşlar. Ya bir maşallah yazın, bir T harfi koyun, M harfi koyun, bir şeyler yapın arkadaşlar yorum kısmına ya. Yani emeğe yazık arkadaşlar. Emeğe saygı. Bakın o kadar uğraşıyoruz burada video çekeceğiz diye. Bu videoyu sonuna kadar seyrederseniz arkadaşlar, bu akşam bir video açacağım. Bütün yavrular var burada uçum kümesinde hava görmemiş yavrular var. Bir iki sefer hava gören onların hepsini 1000 lira tanesi vereceğim arkadaşlar. Tanesi 1000 liradan vereceğim o yavruları. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda.
Ya dumana bakın arkadaşlar. Neye açıldı nefesi maşallah. Gel kız buraya gel. Şahin saati gel. Vallahi öbür beyaz da uçuyor. Öbür beyaz da burada uçuyor. Vallahi çok hızlı geldi bir tanesi ama Şahin mi geldi? Ne geldi böyle daldı? 120 ile bir tanesi gitti ama 2, üçüncü kuş nerede? Yok. Üçüncü kuş yok. Ha, yukarıdamış o. Bunlar buldu tempoyu ya. Tempoyu buldular arkadaşlar. Bakın. Kuş dedim böyle olacak. Sopayı vurmayacaksın. Kapıyı açacaksın uçacak. Yani uğraşmayacaksın kuşu uçuracağım diye. Vallahi bir şey geldi ama kuşun birini aldı mı? Vallahi birini aldı galiba kuşun. Çünkü bir tüy geçti arkadaşlar. Vallahi tüy. Duman. Vallahi kızılı aldı galiba arkadaşlar. Kızıl da kalkmıştı. Kızılın tüyleriydi onlar. Ama öyle bir şey olsa. Aferin oğlum, bakın nereye atlıyor. Bakın ağza bakın. Aferin dumana be. Aferin duman be. Paşa, duman paşa. Bir şey geldi galiba arkadaşlar. Şahin saati diyorum ya. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.